Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalına hoş geldiniz. Ben Bella. Şen abla bana bir kostüm hazırladı bugün. Birlikte izleyeceğiz onu. Şen abla çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, birlikte videonun yapımını izleyeceğiz. Bunu sizin için hazırladım ve Bella için hazırladım. Umarım beğenmişsindir Bella. Evet Şen abla, çok teşekkür ederim. Hadi arkadaşlar, atölyede Şen abla neler yapmış? Ah, çirkin de buradaymış. Aa, bu çirkin değil aslında, çok güzel, çok iyi. Hadi gel birlikte gidelim atölyeye. Hadi gel gidelim tatlım.
Evet arkadaşlar, şimdi Bella'nın kostümünü yapacağız. Üç kat etek yaptım. Tamamen daire etek bu. Kumaşım pamuklu. Tülüm var, üzerine üst, üstüne tül kullanacağım. Üstü yine straplez yapacağım. Aynı kumaştan yapıyorum. E, pamuklu olduğu için daha rahat dikeceğim. Kaymayacak çünkü. Şimdi eteğinin ölçüsünü alıyorum. Kare şeklinde katladım kumaşı, yirmi beş santim olarak dönüyorum. Yarım daire olarak. Böyle çok daha kolay kesebilirsiniz. Çift katlayıp e, kestiğinizde, yarım daire olarak çizdiğinizde açılınca tam daire oluyor. Kaymaması için yine iğneliyorum. Bel kısmını da küçük e, daire şeklinde çizdim. Şimdi kesiyorum yarım daire olarak. Bel kısmını da kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi yuvarlak oldu. Şimdi üst e, daireleri keseceğim. Yine aynı şekilde işaretleyip kestim. Tabii daha kısa işaretledim. Bu da yaklaşık on iki santim gibi filan. Yine tabii bunların e, santimlerini siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kostümün orijinalinde e, üç tane etek üst üsteydi. O yüzden üç eteği üst üste koyarak dikeceğim. Aynı şekilde diğerini de kesiyorum.
Evet, şimdi üç eteği üst üste koyarak iğneleyeceğim ve dikeceğim. Tabi bu atan bir kumaş, onun için etek uçlarını çeviriyorum, iç kısma doğru çevirip dikeceğim. Elde ya da makinede dikebilirsiniz. Büyüklerinizden yardım isteyebilirsiniz. Kumaş biraz kalın bir kumaş. Özellikle böyle seçtim. Çünkü orijinal kostümde de kalın bir kumaştı. Daha tok ve daha kabarık duruyor. Evet, gördüğünüz gibi üç tane V şeklinde açılan etek yaptık. Son derece basit, kendi başınıza yapabileceğiniz bir etek. Tülü de aynı şekilde keseceğim yuvarlak. Tülü ben kendim koyuyorum. Orijinalin en üstte tül yoktu. Biraz daha böyle hani kabarık olsun, tül daha böyle sevimli gözüktüğü için ince bir tül koyacağım ben. Siz isterseniz koymayabilirsiniz. Tamamen sizin zevkiniz. Elimde büzüyorum tekrar. Şimdi üst bedeni yapacağım. Strapless şekilde dikeceğim. Bebeğe prova yaptım. İğnelediğim yerlerden göğüs kısmından dikeceğim ki daha rahat otursun. Evet, üç eteği birleştirdim, diktim. Yine elimde tutturacağım. üç, üç etek üst üste açılmıyor aslında, hepsi dikişli. Bir de kenarlarında süsleri var, desenleri var simden. Onu sonra yapacağım. Evet, üst bedeni de diktim. İki tane çıt çıt koydum daha rahat giydirip çıkarmak için. İsterseniz siz oraya Amerikan fermuar dediğimiz cırt cırtlardan koyabilirsiniz. Çıt çıt vardı, ben de onu koydum. Evet, üst bedeni de tamam. Şimdi etek kısmına desenlerini yapacağım. Tamamen doğaçlama yapıyorum bu desenleri ben. İsterseniz siz internetten desen çıkarabilirsiniz. Yağlı kağıtla geçebilirsiniz kumaşın üzerine. Yine bu boncuk boya dedikleri kumaşın üstüne yapılan bir boya var. Onunla yapıyorum desenleri. Onun üstüne ayrıyetten bu aslında yine içinde şey var, altın rengi var ama ben yaptıktan sonra toz atacağım. Biraz daha parlak olsun diye. Evet, gördüğünüz gibi sim attığım yer daha parlak. Sonra kurumaya bırakacağım.
Evet, kostümümüz hemen hemen hazır. Fazlasını e, sirkeleyeceğim. Fazlasını atacağım simlerin. Aynı şekilde üst kısma da, yani bedenine yapıyorum yine. Bu boya çok kolay, ucu kalem gibi ince olduğu için boyar gibi yapabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde toz sim atıyorum. Islak olduğu için kolay yapışıyor. Ve böyle kuruyacak. Evet, bitti kostümümüz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bay bay.